Açtınız.
Açtık Güler abla. Ne yapıyorsun?
He iyi.
İyisin. Nasıl oldun?
Bereketli olsun.
İyisin inşallah.
İdare eder. Gidip geliyorum hastanelere işte.
Tamam abla.
Şöyle bir çekeyim.
Çek abla.
Hamsiye bak kardeşim.
Hamsinin kilosu ne kadardı?
25.
25 liraymış arkadaşlar.
Taze balık başladı.
Televizyonda 100 lira deniyordu ama bizim pazarda 25 lira.
Taze balık başladı, başladı.
25
İlk taze balık.
Konuşalım.
Kuy tavaya, kuy tavaya, kuy tavaya.
Allah bereket versin. 15. Kaç kilo vereyim amca? Yok.
1,5 kilo da bana yapar mısın?
1,5 kilo Güler ablama hamsi yap. Akşam bizde.
Evet.
Hamsiye bakalım.
Seç seç.
Hamsiye bakalım.
Seçte ver seç.
Leblebi gibi.
Seçte ver şu
Leblebi gibi, leblebi.
Koyayım amcama.
Seçte ver seçte ver. YouTube'da yayınlayacağım seçte ver.
Amca bereket versin.
Balık taze abi.
Güler'in Mutfağı diye kanalımız var.
Aynı amca. Kızartıyorsun, yiyorsun. Yemede sıkıntı yok.
Balık güzel kardeşim.
Pazarın en güzel balıkları. Abla Güler ablam meşhurdur.
Ya kardeşim bu balıkçı başka balıkçı.
Güler'in Mutfağı diye gir çıkar.
Adamı meşhur ettik. Nerede rahmetlik yok.
O gitti ya.
Kolay gelsin.
7,5'a mı düşürdün?
Bana da 4 kilo yapar mısın en iyilerinden?
4 kilo mu abla?
Bunlar bizim pazarcılarımız.
Ya YouTube'da yayınlanacak.
Ye ye. Değil mi?
Bir kilo.
Domatesler de çok güzelmiş. Çürüklerini verme. Gerçi hiç rast gelmedi hiç çürük. <laughs> Takılıyorum sana. Yo yo takılıyorum sana. Bizim bu tezgahta bize yanlış olmaz. Evet.
Abi ben 4 kilo maalesef daha aşağı olmaz. Yani abla yumuşak yok abla.
Ben şimdi değiştir yavrum sana zahmet.
Kolay gelsin delikanlı.
Abla.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler hepinize.
Şimdi kaç lira yaptı?
Şöyle domateslerimi tartıyor arkadaş.
İyi biber, abla iyi biber. Pazarın en güzel biberi bizde.
Burada da güzel bayanlar alışveriş yapıyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Güler'in mutfağını bekliyorum YouTube'a.
İnşallah.
Tek taraf olsun mu?
Evet olsun.
Salatalık seçin, değer seçin buyurun. Evet.
Şunu
Evet. Yakışıklı teyzemi de çeker misiniz lütfen?
Alayım.
Vurdum vurdum saymadım.
30 lira dediniz.
Hayırlı işler, görüşürüz.
Bu da bizim torunumuz ablacığım.
Size de iyi günler.
Bu da bizim torunumuz.
Memleket nere?
Biz Sivaslıyız.
Ben de Sivaslıyım.
Ha.
Sivaslısın biliyorum.
Neresinde?
Ben Ali Babalıyım.
Aa, ben Ali Baba'da oturuyorum ben de.
Nere? Karabayram'da.
Ali Baba dediğin şey bu. Gökçebostan tarafı, Seyrantepe yukarısı.
Tamam abi, bu tarafta evet, Cemevi'nin alt tarafı.
He? Ben de orada babam gibi orada oturuyor örnek evlerde.
Babanın ismi nereli baba?
Amber Sultan'ın Karaçaylı.
Karaçaylı ha.
Dedem Sadullah rahmetli.
Biz Çatal, eski köyümüz Çatalkaya köyü. Eski ismi Mazan.
Mazan'ı biliyorum Mazan'ı.
Ha. Ha.
Bizim köyün o tarafta.
Tamam.
Karaçaylı.
Bu tarafta kalıyor. Çerkezköy bu tarafta kalıyor.
Hı hı.
Evet. Anladım abla.
İyi, ne güzel vallahi takip ederim.
Ha. Karaçay.
Ara ara çekiyorum, durdurup daha iyi. <laughs> Herkese almıyorum. <laughs> Kuru yemişçi. Gel seni de çekeyim. Maşallah. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin.
Nasıl gidiyor işler?
Ya hayatım nereye gönderecek bunu?
Kolay gelsin.
Merhaba ablacığım, nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkürler. Çekim yapıyorum bugün sizi.
Teşekkür ederim ablacığım. YouTube kanalı için mi? Biz de izleriz abla.
Evet.
Başka abi?
Oldu, hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol ablacığım. Buyurun oturun şeyler
Tekrar. Kolay gelsin. Hayırlı işler. İşleriniz nasıl gidiyor, iyi mi? İyi, şükür olsun. Sebzemiz, meyvemiz bol. Fiyatlar da öyle fena değil. Bugün evet, bugün iyi. Bazı yer yer değişiyor ama. Evet. Şöyle kolay gelsin. Güler'in Mutfağı'na hoş geldiniz YouTube. Hayırlı işler size, hepinize. Oldu, görüşmek üzere. Kolay gelsin, hayırlı işler. Ne var ne yok?
Merhaba, hoş geldin.
Sağ ol, teşekkürler. Satışlarınız iyi inşallah. İyi. Sen konuşuyorsun, seni çekeyim. <laughs> Evet. Burada da kavun, karpuz, sarımsak, mısır. Mısır alayım ben gene.
Yine bekliyorsun Güler abla.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yine bekliyorsun.
Evet. Reçel mısırdan olsa yapardım.
Olur. Olur, niye olmaz?
Güler abla yapar. Biz inanıyoruz.
Evet. Karpuzdan yaptıysam mısırdan da yaparım belki. Kolay gelsin, hayırlı işler. Bu kardeşimizin de böyle pazarda her şeyi var. Böyle penye, tişört, spor hani giysileri. Ne ararsan var. Bu da annesi. <laughs> Oldu, görüşürüz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İşleri nasıl gidiyor? Tezgahın boş ama.
Valla şekil göründüğü gibi.
Pahalı, millet alamıyor, ne yapsın?
Millet alamıyor aynen.
Doğru doğru.
Millette para yok.
Almak ister de alamıyor insanlar, ne yapsın?
Aynen. Buyur sen.
Oldu, görüşürüz. Kolay gelsin. Sebzelerimiz, meyvelerimiz çok güzel arkadaşlar. Sürekli buradan alıyorum ben.
Bunun ne şartlarda nasıl geldiğini biliyorum.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kış gelmeden bir çekim yapayım dedim.
Yeniler bir şey yapayım.
Sebzeler, meyveler harika arkadaşlar.
Bunları arabaya atarsan sıkıntı yaşar.
Bugün ne alalım? Vallahi kararsız kaldım. Mandalinalar da çıkmış.
Bunlar böyle elde taşır.
Kolay gelsin. Ne var ne yok?
İyidir, sen nasılsın abla?
Ben de iyiyim, idare eder işte. Biraz geç geldik, hava sıcaktı. Bunu aldım.
Hanımefendi buyurun.
Mandalina da gelmiş. Şey, mandalina eşki mi?
Normal.
Ha. Şey, ekşi mi mandalina pazarcı? Bana oradan 20 liralık yap, 15 lira kilosu, bir deneme yapalım. Bakalım nasıl.
Ne?
Mandalina.
1 kilo 20 abi.
Tamam.
Bayağı bir kararmış.
Abi Ali Bey tepede denizdeyim. Hiç geri etmedim, buradayım.
Buradayım.
Oldu, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. 20 liralık da nektarı seç. Kilosu 12 lira. Bahçede incirimiz çok zaten.
Bu mandalina ablanın mı?
Mandalina aldım, nektar aldım. Bugün cuma pazarı arkadaşlar.
Aldım aldım.
Bu abi de başıboş böyle oturuyor. Kimse alışveriş yapmıyor, yazık. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne var ne yok?
Teşekkürler sizlere.
Satışlarınız nasıl, iyi mi?
İyi, çok şükür, mücadeleye devam.
İyi, oldu. Kolay gelsin. Bol müşteriler diliyorum ben size.
Başka bir isteğiniz var mı? Bak bir tane yiyorum ha.
10 tane ya, 10 tane. Bir tane nedir?
Şöyle. Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldin.
Sağ ol. Tekrar alayım giderken sizi. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hayırlı işler. Teşekkür ederim. Bizim pazarcılarımız. Hepsi birbirinden değerli arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hepsinde ürünleri güzel.
17 abla, başka bir isteğiniz var mıydı? 17.
Oldu, ben hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol abla.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Neleriniz var? Ha, kendiniz yapıyorsunuz. Peçeteler var. Servis peçete altlığı, havlular, şapka, çatalinle, filkete, toka, küpe. Evet, güzel. Hayırlı işler. Abi size de kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Nasıl gidiyor işler?
Teşekkürler abla. Ortamda gidiyor abla.
Öyle idare eder.
İdare ediyor, evet.
Oldu, hayırlı işler. Bol, bol müşteriler diliyorum ben size.
Teşekkür ederim. Herkese selamlar.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, hayırlı işler. Nelerin var burada şimdi arkadaşım?
Çankırı'mızın kaya tuzları.
Ha, evet.
Yemeklik, salavra, turşuya.
İlk defa geliyorsun değil mi sen böyle tuz olarak?
Yok, devamlı bu işi yapıyorum ben.
Ama ben hiç görmedim tuz.
Benim işim tamamen doğal tuz, kaya tuzları.
Evet. Kolay gelsin.
Ayak bakımları, tuzlanmaları, doğal kaya tuzları.
Evet. Hayırlı işler.
%84 mineralli, doğal mineralli kaya tuzları Çankırı'mızın.
Evet, evet.
Direkt Çankırı'dan getiriyorum.
Çok Arkadaşlar, Cuma Pazarı imar bloklarında tavsiye ederim, gelin arkadaşıma.
Ayda bir gelirim ben pazarımıza.
He, arkadaşıma destek olun.
Evet, müşterilerimiz de az çok tanırlar bizi buradan.
Evet, evet.
Cumartesiye çıkıyorum Yeşilpınar, imar blokları. Çarşamba pazarına çıkıyoruz, pazartesiye çıkıyoruz.
Evet, çok güzel.
Küçükköy cumartesiye çıkıyoruz.
Orada yakın olanlar da oraya gelsinler.
Evet, aynen. aynen.
Bana burası daha yakın.
Aynen.
Teşekkür ediyorum.
Instagram'dan Kardelen Tuz olarak takip edebilirler.
Evet. Evet.
Oradan da sipariş verebilirler.
İnşallah.
5 kilo üzeri siparişlerimizi veriyoruz.
Evet, inşallah.
Alıyoruz yani, kabul ediyoruz. Evlere teslim yapıyoruz.
Oldu.
Direkt birinci elden.
Çok güzel. Vallahi ben çok memnun oldum böyle bir şeyin geldiğine.
%100 doğal. Gerçekten Çankırı'dan getiriyoruz.
Ya doğrudur.
Ben kendim de Çankırılıyım aynı zamanda.
Niye yalan söyleyeceksin? Esnaf adamsın yani.
Yani. Yani.
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Oldu, kolay gelsin. Hayırlı işler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ ol ablam.
Ne var ne yok?
Sağ ol ablam, Allah razı olsun.
Yapraklar aldık. Kışın güzel güzel yiyeceğiz. Bu arkadaşımın yaprakları çok güzel çıktı. Kışın saracağım, çekim yapacağım YouTube'da. Hayırlı işler.
Sağ ol yengem.
Bizim arkadaş sarımsak satıyor.
Merhaba, hoş
Mantar satıyor. Hoş bulduk, sağ olasın. Hayırlı işler diliyorum. Oldu. <laughs>
Taş köprü.
Aa, bu da benim canım benim. <laughs> Güler'in Mutfağı'na hoş geldin.
Ne yapıyorsun Güler, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Güler'in Mutfağı var.
Evet.
Nasıl Güler'in Mutfağı? Kız çekme, ben pek güzel.
Çekeceğim seni.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim, sağ ol. Bugün öyle balık sezonu açıldı diye dedim bir çekim yapayım.
Ha, çekim yapıyorum.
Evet canım.
Evet, çarşının en güzel balıkları, çarşının.
Evet, çarşının en güzel balıkları bizim balıkçıda.
Evet.
Gidi balıkçı, gidi balıkçı. Evet abla. Şu anda çarşının en güzel balıkları burada.
Geçerken aldım ama peşin peşin aldım balığımı.
Yapacak para.
Kalmaz diye aldım yani.
Komşularımıza da balık öneriyorum.
İnşallah.
Omega 3 depoları.
İnşallah.
Canlı balıklar.
Oldu, görüşürüz. Kolay gelsin, hayırlı işler. Arkadaşlar da yeşillik satıyor. Salatalık, göbek, kıvırcık, semizotu, ne ararsan var. Söylesene, ben mi söyleyeyim?
Her şey var.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol. İyi bayramlar.
Kolay gelsin.
Hoş geldin abla.
Bu da bizim limoncu arkadaşımız. Sürekli bu arkadaştan alıyorum limonlarımı. Hayırlı işleriniz olsun. Turşuluk şeyleri var burada. Biberler falan. Bu da bizim mahallenin hanımı. Gülcan Hanım alışverişe gelmiş. Kolay gelsin Gülcan Hanım.
Teşekkürler.
Ne alıyorsun canım benim?
Canım erik istedi, erik yiyeceğim.
Ay, afiyet şeker olsun canım benim. Bu da komşumuz bizim sokakta.
Bence bir el sallamam lazım.
Evet.
Vallahi bak hanımefendiyi görüyor musun? Kameraya çekiyoruz. Muhtemelen bizi ünlü yapacak.
Evet. Hayırlı işler.
Mı atacaksınız hanımefendi? Kanka bak TikTok'ta beni görürsen şaşırma. Instagram'da ünlü olamadım, TikTok'ta ünlü olacağım. Ama şaka maka değil, benim de takipçilerim var şimdi. Beni götürmesinler gümbür.
Yok yok, götürmezler.
Vallahi seni de
Yapar mısın?
Yap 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 Hafsa.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Hayır, bunu çek.
Çekme, kısa boylu çekme.
<laughs> Boyu kısa diye. O uzun gösterir YouTube'da.
Amca nasılsın?
Bana bir kilo fasulye tarsana, ben bu tarafa doğru gidiyorum. Tart, ben bu tarafa gidiyorum. Biber alalım.
Yenge, yenge bunu çek.
Çektim.
Çekme bu ya, ithal bunu çek.
İthal diyorlar buna. Bu adama yazık be.
Hayır, bu keltoşan mı?
Ne istiyorsunuz bu garibandan?
Teşekkür ederim. Saygılar, saygılar, saygılar.
Hayırlı işler. Gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bak oraya mı?
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Yakışıklı çeksene. Yakışıklı çek.
Kolay gelsin delikanlı. İşleriniz nasıl? Bizim vallahi bu tezgah bayağı güzel müşterisi var.
Teşekkür ederim abla.
İyi insanlar, güzel ve temiz sebzelerimizi veriyorlar.
Allah razı olsun.
Her zaman gelip buradan alıyorum. İmar Blokları Cuma Pazarı. Bir kilo geçti mi?
11 TL.
Tamam.
Hemen çek.
Arı gibi çalışıyorlar vallahi maşallah size.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Ders bitmiyor ki. Köyde yine bitmez. Ne ders? Köyde gider bizi kabul etmiyorlar ki. Diyor neye geldiniz diyor. Yok kabul ediyorlar. Valla etmiyorlar. Diyor bizim diyor. Yok abi biz. Bizi kabul ediyorlar, ihtiyaç var.
Evet abi. Hayırlı işler, nasılsın? Evet evet. Sonra deme niye bana uğramadın. Sonra sitem ediyorsun. İşlerin nasıl? Maşallah bayağı yoğun.
İdare eder, idare eder.
Paraları sana mı verelim?
Sen gelince idare ediyor.
Evet evet, <laughs> sağ ol. Oldu, görüşürüz. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Babası yok, bu çocuğu yalnız koydu buralarda. Hayırlı işler canım benim. Hadi. Kolay gelsin. Hayırlı işler, görüşürüz. Telefon konuşuyor arkadaşımız herhalde, manitasıyla konuşuyor herhalde. <laughs> Görüşürüz. Balık sezonu açıldı arkadaşlarımızın. Güzel balıkları var.
Merhaba.
Merhaba, hayırlı işler.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler, iyiyiz.
Eymen Balık Market, arabanı buraya park et. Bayat satmaz, can yakmaz. Kaliteden şaşmaz. Buyurun.
Çok güzel.
Evet ablacığım.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Sebzeler, domatesler, biberler.
Haydi domates. Haydi biber, sade tatlı biber.
Oldu. Hayırlı işler size.
Sağ ol teyze.
Kolay gelsin.
Sürpriz ev tekstil ürünleri.
Evet.
Pazar sergimiz, dükkan mağazamız, Trendyol'umuz ve Instagram'da bütün müşterileri bekleriz.
Evet. Cuma Pazarı Ali Beyköy İmar Bloklarında arkadaşımız satış yapıyor. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Ailemizin nevresimcisi, koltuk örtüsü, halıcısı.
Evet. Evet. Kolay gelsin, hayırlı işler. Evet. Kolay gelsin, işlerin nasıl? Ay iyi. Evet. Hayırlı işler, kendine iyi bak. Görüşmek üzere, sağ ol. Görüşürüz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gördün mü? YouTube'da gelmiş.
Tamam.
Güzel şey.
Hayırlı işler diliyorum ben size. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar görüşmek üzere. Pazarımız burada bitti. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kolay gelsin, hayırlı işler. Pazarın en sonu, en başında arkadaşımız. Giderken de mecbur önden geçiyoruz. Lahana sezonuna başlayacağız yavaş yavaş. Hayırlı işler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.